Mevsimler değişir, doğa renk değiştirir. İnsan da içinde başka başka hallere bürünür. Kimi güneşe koşar, kimi rüzgara yaslanır. Kimi kışta bulur kendini, kimi de yazda unutur. Peki siz hangi mevsimde kendinizi daha iyi hissediyorsunuz? Soruyoruz. Kendinizi hangi mevsimde daha iyi hissediyorsunuz?
Kışın. Kışın evet.
Hangi ayda doğdunuz?
Haziran.
Yaz çocuğusunuz, kışı seviyorsunuz.
Evet, yani şeyi, eee, ya kışın o soğukluğu falan biraz hoşuma gidiyor. Diri tutuyor. Yazın özellikle böyle çok biraz bunaltıcı. Gerçi son zamanlarda Ankara'da da bayağı böyle bir bunaltıcı sıcaklıklar yaşıyoruz. Ama eee, kışı seviyorum ya. Kışı sevmeye başladım daha doğrusu. Nedense bilmiyorum yani hani.
Öncesinde nasıldı?
Yani eee, o dört mevsimi yaşadığımız zamanlarda sonbahardı. Biraz yavaş yavaş kışa kaydı.
Çok güzel bir konuya değindiniz aslında. Dört mevsimi yaşadığımız zamanlar artık yaşayamıyoruz değil mi? Çok net geçiyor.
Bence yaşayamıyoruz ya. Yani hani e, yani be- benim gözlemlediğim kadarıyla, yani en azından Ankara'da gözlemlediğim kadarıyla pek yaşayamıyoruz. Yani şeyde de sadece Ankara için de değil, eee, şu anda bütün dünyada sanki öyle bir şey var. Durum var gibi yani dört mevsim. Kaç mesela şeyi çok merak ediyorum. Dört mevsimi kaç yüzyıldır yaşıyoruz? Var mı sizin var mı bilginiz bilmiyorum.
Araştırdınız mı hiç?
Yani hani şeyin bu Vivaldi'nin bir dört mevsim şeyi var ya, bir e, serisi var. Hani o kaçıncı yüzyılda yazıldı? on yedinci yüzyılda yazıldı büyük büyük ihtimalle. E, on yedinci yüzyılda e, bu yana dört mevsimi yaşıyoruz ama yavaş yavaş herhalde üçe ikiye falan inecek.
Sanki indi gibi. Şimdi yazdan direkt kışa geçiyoruz. Yazdan kışa geçiyoruz. Kıştan yaza geçiyoruz. Sonbaharla ilkbahar yaşıyor gibiyiz ama sanki yaşamıyor da gibiyiz değil mi sanki?
Gibi yani, evet. Belki de. Yani bu benim gözlemim yani. Hani şeye sormak lazım. Tabii e, farklı iklimlerde yaşayan kişilere falan da biraz böyle, onlara falan da biraz böyle sormak lazım.
Haklısınız. Peki, eee, kışı seviyorum dediniz. Kış size nasıl hissettiriyor?
Kendimi daha böyle e, dirençli hissediyorum. Yani tabii e, barınak olduğu sürece, yani barınacak bir yerin olduğu sürece tabii tabii o çok önemli.
Çok önemli.
Sonuçta yani hani kışın e, özellikle işte sokak hayvanları e, Evi olmayan insanlar için çok zor. Benimki birazcık da şey aslında, romantik bir cevap oldu gibi. <chuckles>
Şimdi sizin bir de hayvan dostunuz var. Ee, o kışı nasıl? Kışı nasıl?
Tam, o tam bir kış adamı ya. Belçikalı zaten. <chuckles> Tabii, tabii, tam bir kış adamı. Yani aslında beş, beş.
Kaç yıldır berabersiniz? Maşallah.
Beş, sağ olun. Ya aslında şeyler, bu Belçika Malinois'ler e, dört mevsim de biraz da böyle hani dirençli köpekler. Yani şeyde falan e, hatta bir iki tane filmde e, yazın böyle bayağı çölde Amerika'da e, bir kişiye, e, avcıya eşlik eden bir köpek olarak falan da bir filmi çekildi. Çok dirençli ama e, sonuçta iklimi gereği, doğası gereği şeydir, e, birazcık daha soğuk köpeği yani. Belçika şey değil mi? Soğuk biraz böyle kuzey Kuzey Avrupa.
Evet, Avrupa. Aynen, Avrupa. İlk e, karı gördü nasıl tepki verdi? Çok merak ettim şu an.
Bayılıyor. Bayılıyor. Ya bütün köpekler çok seviyor zaten karı. Tabii, tabii. Bütün köpekler çok seviyor. De şey, e, atlıyor, zıplıyor, ondan sonra yemeye çalışıyor. Yani yemesi aslında çok da sağlıklı bir şey değil ama onun doğası ya yani.
Tüy kadar ömrü olsun inşallah.
Ma hepsinin, hepsinin, bütün bütün şeylerin, canlıların yani e, ayırt etmeksizin yani sokaktaki ondan sonra e, yeryüzündeki bütün canlıların hepsinin sağlıklıca ömürleri olsun yani. Vallahi hatta ne bileyim yani keşke yani ben bir yüz yıl ya da işte iki yüz yıl falan yaşayabilsem de hepsine dağıtabilsem yani gerçekten. Onların bizden daha bence faydası var dünyaya yani.
Kendinizi hangi mevsimde daha iyi hissediyorsunuz?
Tek mevsim mi söylemem gerekiyor?
Yo, hayır.
A, ilkbahar ve sonbahar, kış. <chuckles> Üç mevsim. <chuckles> Evet.
Güzel. Hiç böyle bir cevap almamıştım şimdiye kadar.
Tamam. Yani yaz da güzel ama yaz benim için pek şey değil.
O çok sıcak olduğu için.
Ya, sıcak, ne bileyim, şey, tatsız.
A!
Evet.
Aslında en ballısı da yazdır ya.
Vallahi benim için öyle değil. <chuckles>
Eee, hangi mevsimde doğdunuz? Hangi ay?
Ağustos, yani yaz çocuğuyum ama evet.
Tam yaz çocuğusunuz hâlbuki.
Yanlış zamanda doğmuşum demek ki.
Peki, eee, yazın nasıl hissettiriyor size? Diğer mevsimler nasıl?
Yani karamsar falan değilim ama şey, hoşnut olmuyorum bir iki ay. Hele Ankara'nın sıcağında, eğer Ankara'daysak hoşnut olmuyorsunuz yani.
Mesela Ankara'nın kışı da böyle ayazdır, zemheri ayazıdır. Gerçekten çok şeydir ama yazın da mesela kurak bir yaz.
Aynen, kesinlikle öyle. Ya, aslında şöyle, hani, çocukluğumuzda biz kışı çok güzel geçiriyorduk. Hani, iki ay kar kalkmazdı. O Güzel bir doğa olayı biliyorsunuz kar ama Ankara'da yıllardır kar da yok. Eee, Ankara'da kıştan da sıkılıyoruz artık herhâlde. Kışı sevmemize rağmen. Kış, kışlığını göstermiyor çünkü.
Çok haklısınız. Gerçekten birkaç hani uzun yıllardır doğru düzgün bir kar yağmıyor. Kar yağıyor mesela, sabah her yer çamur oluyor.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Hani yağsa evet, yağsa çamur olsa ona da hani razıyız, çamur da yok. <chuckles> Ya kuru, kuru bir hava.
Eee, yetişkin bir Ankaralı, eee, Ankara'nın soğuğuna ayakta üç saat dayanabiliyormuş. <chuckles>
Tabii, tabii. Yani, ııı, kulaklarımız keserdi okula giderken. Iıı, donardık ama, eee, hafta sonları da çocukken, eee, dışarıdan içeriye girmezdik yani. Bilirsiniz o karda ıslanan eldivenlerimizi, işte, apartmanın kaloriferlerine sokup böyle kurutup tekrar dışarıya
Kıpkırmızı burunlar.
Ya, evet, evet. Güzeldi. Çok sırılsıklam olurduk ama güzeldi. Yazık şimdiki çocuklar maalesef yaşayamıyor. Hiçbir şey yaşayamıyorlar.
Biz mesela çocukken dediğiniz gibi o karda oynardık, sırılsıklam olurduk böyle kıpkırmızı burunlarla. Sonra ne yapardık? Sobanın başında ısınmaya çalışırdık.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Ya ya bilmiyorum, ııı, şey, eskiyi özlüyoruz artık. Bence öyle. Hakikaten çok ben çok özlüyorum yani inanılmaz. Eee, kokusu ayrı. Kışın, sonbaharın, ilkbaharın kokusu ayrıydı. Yani Ankara eskiden pisti, onu bile özlüyoruz hani. O kömür <chuckles> yanardı, soba yanardı mahallelerde, eee, s- is olurdu, sis olurdu.
Değil mi? Hani soba, soba, o kokular.
Eee, bilmem ben eski mevsimleri çok özlüyorum. Bilhassa o üç mevsim.
Eee, ilkokulda vardır ya bu mevsimler tablosu, bilirsiniz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Evet.
Ben belli bir yaştan sonra hiç görmedim o tabloyu.
Aynen, aynen. Ya, bu şimdiki nesil farklı şeyler yaşıyor. Yani daha biliyorsunuz, daha nasıl diyeyim, teknoloji, eee çok şey de kattığını zannetmiyorum şimdiki nesle. Eee, biraz önce bir yazı geldi önüme, ellili yaşlara dokunmayın. Çünkü onlar, eee, o kadar, eee, bilgili, o kadar donanımlı insanlar ki biraz önce konuştuklarımızı çok güzel sıralamış. Hakikaten çok hoşuma gitti. Evet, misafirimiz geliyor.
Çok güzel bir çocuk.
Devam edebilirsiniz. <chuckles> Eee, yani dediğiniz gibi evet, eee, mevsimler, üç mevsim benim için vazgeçilmez. Eskilerden de konuştuğumuz gibi, yani bir, eee, kaleye gittiğiniz zaman bazen o kokuyu alabiliyorsunuz hâlâ. O nostaljik kokuyu alab- Ankara Kalesi.
Ankara Kalesi.
Ben Ankaralıyım. Eee
Şeye gelmek istiyorum öbür lafınıza girmeden. Dediniz ya az önce bir yazı okudum. Tam olarak ne diyordu orada?
Yani, eee, biraz önce bahsettiğimiz şeyleri, hani, teknoloji olmadığı zaman mesela bizim zamanımızda rehber karıştırırdık. Telefon rehberi.
Böyle sarı defterler.
Sarı defterler. Eee, bir yere mesaj çekmemiz mümkün değil. Bir kere sözleşip bir yerde buluşurduk. Eee, kaçırdığınız zaman bir şeyi ertesi gün haberiniz olduğunda "Ya, n niye aramadın?" diyemiyorduk ki. Yoktu öyle bir şey.
O buluşmalarda bir de karanfil vardı değil mi?
Eee, ben hiç yaşamadım ama vardı herhâlde. <laughs>
Benim de tabii yaşım tutmuyor ama hani filmlerden falan da görüyoruz.
Evet, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Her şey ne kadar temizmiş.
Çok. Gerçekten öyleydi yani. Şimdi şey, nasıl diyeyim, mekanik, sahte, tuhaf yani şey. Bilmem siz keyif alıyor musunuz şimdiki zamandan? Ben alamıyorum.
Yüzeysel geliyor açıkçası bana biraz her şey.
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Doğal değil.
Yediğimiz, içtiğimiz her şey tamam, tabii onlar doğal değil ama, eee, iletişim, ilişkiler, hani kadın erkek ilişkisi, aile ilişkisi, arkadaş ilişkisi bile bana hep aile ilişkisi yapay gelir mi? Yapay geliyor bana artık.
Şimdi biraz önce bir kargo firmasından mesaj geldi, kargom gelmiş diye. Ben evde değilim. Sitede oturuyorum. İşte, yönetimi aradım falan filan. Sonra kargo firmasını aradım. Dedim böyle böyle Serhat Bey'in yakını tarafından alınmıştır diye. Acaba dedi komşunuza koymuş olmasınlar? Dedim bizde komşuluk yok. Üç üç yüz daire var. Komşuluk yok. Yani asansöre biniyor biniyorsunuz, günaydın yok. Yani
Sor, söyleseniz siz günaydın dediğiniz zaman bile tepki alamıyorsunuz.
Tabii, tabii. Aynen, aynen. Ya do
Bir süre sonra da siz vermemeye başlıyorsunuz.
Evet, ya donuk şekilde iniyoruz, donuk şekilde çıktığımız çok zamanlar oluyor.
Göz göze de gelinmez.
Yani ne olacağı da belli olmaz şimdi. İnsanların birbirine güveni yok. Ben ama laf atıyorum gene de. Hoşuma Vallahi atıyorum. Gerçekten, hani, bir saçma bir konu olsa bile, işte, kırk üçüncü katta oturan biri mesela, "Ya, gerçekten sallanıyor musunuz? Çok esiyor mu?" falan. "Evet." falan. Ben pimapen ayarlarını yaptırdım, İsterseniz size tavsiye verebilirim. "Sağ olun, site hallediyor." falan. Soğuk yani.
Siz kaçıncı katta oturuyorsunuz?
dokuz.
Dokuz.
Hı.
Şimdi oradan mevsimlere bağlayayım dedim. Dokuzuncu katta mevsimler nasıl?
Valla, ııı, şöyle, hani, güzel, güzel ama, eee, beş sene içerisinde önüme üç tane site yapıldı. Ben Eymir'i görürdüm. Şimdi Eymir'i göremiyorum. Hâlâ inşaatlar devam ediyor. Eee, doğa gidiyor.
Mantar gibiler.
Evet, doğa gidiyor. Doğa gerçekten gidiyor. Ya, o Eymir'e bir güneş vururdu. Ben balkonumdan sanki yazlıkta bir yerim varmış da evimin balkonundan denizin ışıltısını görüyorum gibi. Hepsini yok ediyorlar.
Biraz da mevsimlerin, hani oradan geleyim, mevsimler şimdi hani keyif vermiyor artık. Ee, doğayı bırakmadık ki nasıl keyif versin, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani dün gene bir haber, artık çok bakıyoruz, eee, sosyal ortamda. Japonya, eee, deniz tsunamiye karşı koskoca bir şey yapmış ve hemen ardına da yüz binlerce ağaç dikmiş.
Evet.
Yani ne olursunuz lütfen ya, ya biraz ağaç diksek ne olur yani? Bu gücüm olsa yemin ediyorum her ay yüz tane ağaç dikerim. Danışmadan yani. Gerçi onları alıp sökerler de sonra.
Bilmiyorum.
Yani şurası Ankara'da bir cennet.
Kesinlikle.
Ve çok az, Ankara'da çok az yer var böyle. Eee, ve umarım burası, ııı, gelecek nesillere de kalır.
İnşallah. Böyle Kuğulu Park bir efsane olarak değil mi? Kalacak.
Kesin.
İnşallah.
İnşallah yani böyle.
Kaçış alanı.
Evet, yani şuraya gelip bir kitabınızı okumak, bir kahvenizi, çayınızı içmek, yani bir saat bile olsa, eee, çok huzur.
Ruhu dinlendiriyor.
A, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Teşekkür ediyorum.